26. soruyla devam ediyoruz. Bir maddenin çeşitli etkiler sonucunda kimyasal olarak aşınmasına korozyon denir. Korozyon kelimesi genellikle metaller için kullanılır. Örneğin demir metali nemli havada oksijenle yükseltgenip halk arasında pas adı verilen bileşik oluşturur. Demir metali kuru havada daha uzun sürede yükseltgenir. Demirden daha aktif olan metaller ise aynı koşullarda daha kısa sürede ne yapıyormuş? Korozyona uğruyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi korozyona uğrayan metalin kimyasal özelliği değişir. Tabii ki pasla demirin özelliği aynı değildir. O yüzden dolayı birinci öncülümüz doğrudur. Aktifliği yüksek olan metaller daha kolay korozyona uğrar demiş. Şimdi aktif daha fazla aktifse demirden daha aktif olan metaller aynı koşullarda daha az sürede korozyona uğrar. Bu da zaten söylemiş. Yani daha kolay tepkimeye girdiği için daha kolay korozyona uğrar diyebiliriz. Metal malzemelerin aşınmasında ortam koşullarının etkisi yok. Olur mu? Olmaz. Çünkü nemli havadaki oksijenle yükseltgendiği için ortam koşullarının etkisi vardır diyebiliriz. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. 27. soruyla devam edelim. Katodik koruma metalleri korozyona karşı korumak için kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntemde korunacak metal aktifliği bu metalden daha fazla olan başka bir metal bağlanır. Bağlanan bu metale kurban elektrot denir. Katodik korumada kurban elektrot anot işlevi görür. Bu amaçla görseldeki demirden yapılmış gemi pervanesinin yüzeyinde çinko parçaları tutturulur. Gemi pervanesine önce bu metaller aşınır. Daha sonra demir, yani diğer taraf gemi pervanesi aşınır diyebiliriz. O yüzden çinko çubuk tutturulan şunlara, çinkolara ne diyeceğiz? Kurban elektrot diyeceğiz. Demirin aktifliği çinkodan fazla olamaz. Demirin aktifliği çinkodan fazla olacak olursa bu çinko çubukları buraya çakmanın bir anlamı yok. Daha aktif olan bir metal bağlanacak diyor yukarıda. Zamanla çinko metalin kütlesi azalır ve korozyona uğrayacağı için, öncelikle kurban elektrot korozyona uğrayacağı için zamanla çinko metalin kütlesi azalır diyebiliriz. Birinci ve üçüncü öncül doğru, yani cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz.
Evet, 28. soru. Metal filizlerin metal üretimi redoks tepkimesidir. Örneğin demir 3 oksit bileşiği yani hematit bir demir filizidir ve karbon ile yüksek sıcaklıklara kadar ısıtıldığında metalik demir elde edilir. Bu tepkimede karbon yüksek sıcaklıklarda önce karbon monoksit bileşiğine dönüşür. Daha sonra demir 3 oksit bileşiği ile tepkimeye girer ve tepkimenin denklemi şu şekildedir demiş. Buna göre hangileri yanlıştır şeklinde ifade edilmiş. İndirgenme yarı tepkimesi demirden indirgeneceği için artı 3'ten 0'a gelmiş. İndirgenme yarı tepkimesi şeklinde olur. Yükseltgenme yarı tepkimesi de karbon monoksitin karbondioksite dönüşmesidir. Demir atomları yükseltgenmiştir. Demir atomları yükseltgenmiştir. Düzeltiyorum. Demir atom indirgenmiştir. Nasıl maddedir sorusunun cevabı yükseltgen maddedir diyebiliriz. Demir ve karbon atomlarında alınan verilen elektron sayısı 5'tir demiş. Şimdi yazalım bir. Öyle kafadan sallamayalım. Demir artı 3'ten demire gelmiş. Karbon artı 2'den şuradaki karbon yükseltgen basamağı artı 4'tür. Karbon artı 4'e gelmiş. Bu 3 tane elektron almış. Burada da 2 elektron verilmiş. Sakın ola bunları toplamayın. Alınan verilen elektron sayısını eşitleyebilmek için şurayı 2 ile burayı da 3 ile çarpacağız ki alınan verilen elektron sayıları birbirine eşit olsun. 2 çarpı 3 6, 5 değil yani. Cevabımız D seçeneğidir. Karbon atomları artı 2'den artı 4'e geldiği için yükseltgenmiştir diyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. 29. soruyla devam edelim. Periyodik sistemde 5A grubunda bulunan azot elementi eksi 3 ile artı 5 arasında yükseltgen basamaklarına sahip olabilir. Aşağıda azot elementlerinin bazı bileşiklerinin yükseltgen basamakları verilmiştir. Buna göre hangi azotun yükseltgenme basamağı yanlıştır demiş. Şimdi burada hidrojenin yükseltgenme basamağı artı 1, klorunki eksi 1. Bunları ezberlemeniz lazım. Öncelikle onu ifade edeyim. Bunlar normal Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında var. Milli Eğitim Bakanlığı kitabında olduğu için arkadaşlar öncelikle bu yükleri ezberlememiz lazım. Hidrojen ametalli bileşiklerinde artı 1. Klor da bu kökle yapmış olduğu bileşikte eksi 1 değerini alır. Bir tane azot, 4 tane hidrojen, bir tane klor, toplam yükseltgen basamağı 0 olacak. Hidrojen yerine artı 1, klor yerine eksi 1 yazacak olursak 4 çarpı artı 1 artı 4 eksi 1 artı 3 yapıyor şurası. Karşı tarafa attığımız zaman eksi 3 yapar diyebiliriz. O zaman birinci öncülümüz doğru. İkinciye bakalım. Hidrojen gördüğüm yere artı 1 yazacaktım. 1, 2 tane azot, 4 tane hidrojen. Toplam yükseltgen basamağı bileşik olduğu için 0'dır. Hidrojen gördüğüm yere artı 1 yazdık. 4 çarpı artı 1 artı 4. Karşı tarafa attım. Eksi 4. 2 tane azot eksi 4 ise tek azot eksi 2 yapar diyebiliriz. Bu da doğru.
Buna bakalım. Bir tane hidrojen, bir tane azot, 3 tane oksijen. Toplam yükseltgen basamağı bileşik olduğu için 0 olacak. Hidrojen gördüğüm yere artı 1, oksijen gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. Eksi 2 yazacağım, özür dilerim. 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Eksi 5. Eşitliğin karşı tarafa attığımız zaman azotun yükseltgen basamağı artı 5 olacak. Burada eksi 5 demiş. O zaman yanlış olan seçeneğimiz 3. öncül yani C seçeneğidir diyebiliriz. Diğerlerine de bakalım. 2 tane azot, 5 tane oksijen. Toplam yükseltgen basamağı 0 olacak. Oksijen gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. 5 çarpı eksi 2 eksi 10. Karşı tarafa attığım zaman artı 10. 2 azot artı 10 ise tek azot artı 5 yapacak diyebiliriz. Toplamı 0 olacak. 1 azot, 1 oksijen toplam yükseltgen basamağı 0. Oksijen gördüğüm yere eksi 2'yi yapıştır. Eksi 2'yi karşı tarafa attığın zaman artı 2 olur diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. 30. soruya bakalım. Bir tepkimenin redoks tepkimesinin olup olmadığını anlaşılabilmesi için tepkimedeki elementlerin yükseltgen basamağına bakılır. Ki biz onun yükseltgen basamağına bakarak onun redoks tepkimesi olup olmadığını anlarız. Elementlerin yükseltgen basamağı değişmişse redoks tepkimesidir. Giren maddelerde element varsa direkt redokstur da diyebilirsiniz. Tek başına bir element varsa redokstur. Tek başına bir element var, redoks. Bir de buraya bakalım. Kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2, karbon artı 4, oksijen eksi 2. Toplam yükseltgen basamağı 0 olacak. Kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2. Karbon yükseltgen basamağı buradan 4 çıkacak. Bir tane kalsiyum, bir tane karbon, 3 tane oksijen toplam yükseltgen basamağı 0. Oksijen eksi 2, kalsiyum artı 2, 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Artı 4, özür dilerim, eksi 4 karşı tarafa attık. Artı 4, karbon yükseltgen basamağı artı 4'tür. Burada herhangi bir yükseltgen basamağı değişmediği için 3. öncülde redoks tepkimesi diyemem. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Aşağıda pil sistemi çalışırken dış devrede elektronlar X'ten Y'ye doğru hareket ediyorsa, X'ten Y'ye doğru akarsa anottan katoda akar. Yani X elektrot anot, Y elektrot katottur. Demek ki X metali Y'den aktif. Aktiflik dediğimiz zaman X Y'den neymiş? Aktifmiş. D eşittir B ise D ne B ne? Şimdi D'ye bakalım. Molariteler birbirine eşitse, X'in yükseltgeme potansiyeli Y'ninkinden küçüktür demiş. Şimdi molariteleriyle bunların aktifliklerinin bir alakası yok. Dış devrede elektronlar X'ten Y'ye doğru akıyorsa, yani molariteleri sadece şu voltmetrede okuduğumuz değeri büyütür veya küçültür. Anotun derişimi az, katotun derişimi fazlaysa voltmetrede okuduğumuz potansiyel de daha fazladır diyebiliriz. B büyük D ise, yani daha deminki söylediğimse, yani anotun derişimi küçük, katotun derişimi fazlaysa o zaman X'in yükseltgeme potansiyeli Y'ninkine eşittir demiş. Yani kısacası derişim pilidir demiş esasında. Şunlar aynı yükseltgeme potansiyellerine sahipse derişimi küçük olan taraf anot, derişimi büyük olan taraf katottur diyebiliriz. O yüzden ikinci öncül doğru olabilir. D büyük B ise X'in indirgenme potansiyeli Y'ninkinden küçüktür. Şimdi indirgenme potansiyeli Y'ninkinden küçükse X'e zaten anot diyor. Y'ye de katot diyor. İndirgenmesi küçük olan taraf anot. İndirgenmesi büyük olan taraf da katottur diyebiliriz. D'nin ve B'nin bununla bir alakası yok. Zaten buraya anot, buraya katot diyen şık doğrudur diyebiliriz. O yüzden cevabımız D seçeneği, yani 2 ve 3 tür diyebiliriz. 32. soruyla devam edelim. Elektrikli aracın performansı pil potansiyeline bağlıdır. Potansiyel ne kadar fazlaysa elektrikli aracın pil gerilimi de o kadar fazladır diyebiliriz. O zaman bu pil şeması, pil şemasında şurası anot, şu taraf katot. Ortada çift slash'la gösterilen tuz köprüsüdür. X ve Y elementlerin indirgeme potansiyelleri arasındaki fark büyük olmalıdır. Şimdi arasındaki potansiyel fark ne kadar büyükse gerilim de o kadar fazladır diyebiliriz. O yüzden birinci öncül doğrudur diyebiliriz. X artı N iyonlarını seyreltik. Yani anotun derişimi ne kadar seyreltik, katotun derişimi ne kadar fazlaysa elde ettiğimiz pil potansiyeli de o kadar büyük olur diyebiliriz. Pilde kullanılan elektrotların yüzey alanının küçük olması, büyük olması pilin potansiyelini etkilemez. Kalın olması, ince olması, yüzey alanının çok geniş olması gibi ifadeler Pilin gerilimini etkilemez. Pilin gerilimini cinsi, derişimi, sıcaklığı, basıncı gibi şeyler etkiler. Yüzey alanlarının küçük olması, kalın olması, büyük olması, küçük olması bunlar pil gerilimini etki etmez. O yüzden doğru olan şıkkımız B seçeneğidir diyebiliriz.